Biyoloji evreni. Sonsuzluk burada gizli. Biyoloji evreni.
Evet arkadaşım, gördüğün gibi deri katman katman bir yapıdan oluşuyor. En üst tabakasına korun tabakası demiştik. Korun tabakası ölü hücrelerden oluşuyor. Kan ve sinir içermiyor. Kan damarı ve sinir içermiyor. Keratinleşmiş hücrelerden oluşuyor. Vücudumuzu dış etkilere karşı koruyor. Onun hemen altında ise Malpighi tabakası yer alıyor. Malpighi tabakasını ise görüyorsun şu anda. Malpighi tabakası ise canlı hücrelerden oluşuyor ve melanin pigmentinin üretildiği yer, yani derimize renginin verildiği yer Malpighi tabakasıdır. Alt deride ise neler vardı? Kıllar, reseptörler, yağ bezleri, ter bezleri, değil mi? Bunlar bulunuyor. Bak burada da çok net bir şekilde görüyoruz. Şu an bir kıl kökünü görüyoruz. Ve reseptörleri, kan damarlarını, serbest sinir uçlarını, Pacini cisimciği, Ruffini cisimciği, Merkel diskleri, Meissner cisimciği ve Krause cisimciğini de burada net bir şekilde görebiliyoruz. Alt deride ise bu reseptörler bulunuyor. Hadi beraber tekrar bir hatırlayalım. Bu reseptörler ne görev yapıyorlardı? Merkel ve Meissner cisimcikleri dokunmada görevliydi. Krause cisimciği soğuğu algılıyordu. Ruffini cisimciği sıcağı algılıyordu. Pacini cisimciği ise basıncı algılıyordu. Derimizde bulunan serbest sinir uçları ise neyi algılıyordu? Vücudumuzdaki ağrıyı algılıyordu. Bununla beraber yine alt deride bulunan kan damarları hem kendini hem de üst difüzyon yoluyla üst derinin beslenmesini sağlıyordu. Ter bezleri vücut sıcaklığının ayarlanmasını sağlıyordu. Kıl kökleri vücudun havalandırılmasını ve yine vücut sıcaklığının korunmasını, yağ bezleri ise vücudun enfeksiyonlara karşı korunmasını, aynı zamanda da deri altında depolanarak vücut sıcaklığının da korunmasını sağlıyordu. Mükemmel.
Biyoloji evreni. Sonsuzluk burada gizli. Biyoloji evreni.